Alev almış. Evet, bir helikopter daha geliyor, su bırakacak o noktaya. Evet, en çok yağan, biraz önce alevlerin en çok etki ettiği nokta gerçekten bir nokta atışı yaptı. Ee, ne yazık ki bir ev şu anda alev almış durumda. Ee, köyün girişi o noktada kapandı. Çünkü orası köyün girişiydi. Yolun geçiş noktasıydı. Şu dakika itibariyle Sütçüler Köyü'nde e, içeride bir mahsur kalmış durumdayız. Alevler köyü sarmış durumda. Burası Manavgat merkeze yaklaşık olarak yirmi beş kilometre uzaklıktaki e, Sırtköy, yamaca yaslanmış bir köy, bir zirvede. İleride Toroslar var, etrafı çam ormanlarıyla çevrili. Şu dakika itibariyle alevler köye ulaşmış durumda. Biz buraya yaklaşık olarak iki buçuk saat önce geldik. O noktada alevler görünmüyordu. E, karşımızdaki yamacın dibindeki vadideydi. İki saat içerisinde alevler yürüdü yürüdü. Müdahaleye rağmen sert esen rüzgar nedeniyle bu noktaya kadar ulaşmış durumda. Bu alevler buraya Akseki'den geldi. Akseki'de e, çarşamba gecesi sıfır sıfır otuzda başlayan o yangın günlerdir devam etti. Batı yönlü burada e, bu noktaya kadar ulaşmış durumda. Çıktığı yerden burası belki e, kuş uçumu on beş yirmi kilometre, o alan tamamen yandı. Evet, şu anda köyün, e, köyün güney kısmından ne yazık ki alevler içeri doğru girmiş durumda. İlk, açıkçası şu anda bulunduğumuz yer dört bir yandan alevlerin etkisi altında. Helikopterler su bırakıyorlar ama bir türlü bu şiddetli esen rüzgarın önüne geçemiyorlar. Şu dakika itibariyle şunu söyleyelim, e, Sırtköy'de ne yazık ki e, köyün ormana yakın olan evlerine ulaşmış durumda yangın. Dumanların altında çok sayıda arazöz var. Orman işletmesine ait arazözler şu anda dumanların arasındalar. Umarız onlara da bir sıkıntı olmaz. O noktada da e, biraz önce jandarma köyün boşaltılması talimatını vermişti ama o bölgede e, o köylüler hala evlerini kurtarabilmek için duruyorlar.